Herkese selamlar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bu videoda After Effects kullanarak ekranda da gördüğünüz gibi şu şekilde nesneyi takip eden yazı oluşturacağız. İsterseniz vakit kaybetmeden hemen uygulamaya geçelim. Herkese tekrardan selamlar. After Effects programımızı açtıktan sonra geleceğiz, buradan yeni bir klasör oluşturacağız. Sonra gelip buradan yanından bir tane kompozisyon oluşturalım. Oluşturduktan sonra geleceğiz, buradan ilk başta işaretçimizi oluşturacağız. Ekranda da gördüğünüz gibi böyle şu şekilde animasyonlu bir işaretçi oluşturacağız. İlk başta gelip buradan fareden sağ klike basılı tutarak elipsi seçiyoruz. Seçtikten sonra geleceğiz, buradan bir tane yuvarlak oluşturalım. Buradan da stroke'unu kapatalım. Kapattıktan sonra geleceğiz, buradan bunu şu şekilde ayarlayıp adını buradan değiştirelim. Değiştirdikten sonra buna buradan bir tane animasyon ekleyelim. S'ye basalım buradan. Scale'i açalım. Açtıktan sonra buradan buna bir tane keyframe ekleyip buradan bunu sıfıra çekiyoruz. Sonra gelip buradan biraz ileri atıp buradan da 100'e çekelim. Çok güzel. Geleceğiz buradan aşağı doğru gitmesinin sebebi buradan buraya sağ tıklayıp transform, bunu şuraya tıkladığımızda bakın nasıl şimdi hareket edecek. Böyle ortadan büyümüş oluyor. Şu ikisini böyle seçip buradan sağ tıklayıp easy ease yapalım. Buradan bunu böyle ikisini seçip buradan şuraya tıkladığınızda böyle ayarlamalar vesaire yapabilirsiniz kendiniz şuradan. Şu kadar iyi. Bunu buradan kapatalım. Şimdi gelip buradan okumuzu oluşturacağız. Buradan gelip pen tool aracımızı seçiyoruz. Seçtikten sonra buradan bir tane böyle çizgi çizelim şu şekilde. Güzel. Bunu buradan fill'ini kapatıp stroke'unu açıyoruz. Stroke'unu da biraz böyle artıralım şu şekilde. Şimdi geleceğiz buradan buna bir tane animasyon ekleyeceğiz. Buradan bu animasyon bittikten sonra şuraya hatta ilk başta adını değiştirelim. Sonra gelip buradan bunu açıyoruz. Açtıktan sonra geleceğiz. Şuradan add kısmından trim path ekleyelim. Ekledikten sonra trim path'imizi açıyoruz. Açtıktan sonra geleceğiz, buradan end kısmına bir tane keyframe ekleyip bunu sıfıra çekelim. Biraz ileri atıp buradan da bunu 100'e tekrar çekiyoruz. Biraz daha ileri atalım. Şu şekilde iyi. Şunu hepsini seçip aynı şekilde easy ease yapalım. Bunu yaptıktan sonra geleceğiz, buradan diğer animasyonumuzu ekleyelim. Buradan gelip bir tane text oluşturacağız. Şuraya text yazalım. Yazdıktan sonra bunun boyutunu şuradan böyle biraz büyütelim. Şuraya yerleştirdik. Yerleştirdikten sonra bakalım animasyonumuz nerede bitiyor. Şurada bittikten sonra textimize tıklıyoruz. Sonra klavyeden T tuşuna basalım. Buradan opasitesini sıfıra çekelim. Sonra ileri atıp biraz şuradan tekrar 100'e çekiyoruz.
Bunu da hallettik. Şimdi gelip buradan Ctrl A yapıp U tuşuna basalım. Mesela 4 saniyede bitirelim bu animasyonu. Hepsine birer keyframe ekleyeceğiz. Şuradan böyle. İlk başta yazımızı böyle silelim. Şunları şu şekilde böyle ayarlayalım. Ve yazımızın animasyonu buradan tekrar sıfıra çekiyoruz. Sonra okumuzun şeyini tekrar sıfıra çekelim. Çok güzel. Bunu buradan hızlı oldu baya. Biraz ileri atabiliriz. Çok güzel. İşaretçimizi yaptıktan sonra geleceğiz buradan N tuşuna basacağız. Buradan böyle 5 saniyede bitsin diye. Sonra geleceğiz buradan Ctrl A yapıp hepsini seçiyoruz. Sonra gelip buradan prekompozisyon oluşturalım. Oluşturduktan sonra geleceğiz buna çift tıklıyoruz. Çift tıkladıktan sonra geleceğiz buradan animasyonumuzu buradan kırpacağız. Şuradan bu aracı seçiyoruz. Seçtikten sonra geleceğiz buradan böyle şunu şekilde kırpalım. Ondan sonra kompozisyondan buradan crop comp diye bir seçenek var. Ona tıklıyoruz. Bakın şu şekilde kırpmış olduk. Sonra gelip buradan kendi kompozisyonumuza gelelim. Bakın yani şu şekilde kolay bir şekilde hareket ettirebiliriz artık. Şimdi gelip buradan videomuzu içeri aktaralım. İçeri aktardıktan sonra bunu aşağı sürükleyelim. Şu şekilde geldi videomuz. Videomuz geldikten sonra bunu buradan tutup şuraya çekelim. Boyutunu biraz küçültebiliriz. Sonra gelip buradan sağ tıklayıp Null Object diye bir seçenek var. Ona ekliyoruz. Ekledikten sonra geleceğiz buradan yazımızı, işaretçimizi Null Object'e linkliyoruz. Yani artık Null Object hareket ettiğinde işaretçimiz de hareket etmiş oluyor. Bunu buradan tutup buraya çekiyoruz. Null Object'imizin içine. Bu kadar iyi. Gelelim bakalım buradan sağ tıklayıp Transform'dan ortaya ekleyelim Anchor Point'imizi. Şimdi geleceğiz buradan bunu şuraya ekleyelim. Şimdi geleceğiz buradan sabitleme aşamasına. Geleceğiz buradan ilk başta Windows kısmından Track diye bir seçenek var. Onu ekleyeceğiz. Burada tracker. Onu ekledik. Ekledikten sonra geleceğiz buradan videomuza tıklıyoruz. Sonra gelip buradan Track Camera diye bir seçenek var. Ona tıklayalım. Evet, Solving kameramız bitti. Evet, bittikten sonra geleceğiz buradan Track Motion diye bir seçenek var. Buna tıkladığımızda bizi farklı bir layer'a aktarıyor. Burada bir tane de böyle işaretçimiz var. Onu buradan tutup onu böyle yakınlaştırıp şuradan böyle boyutunu ayarlayabiliriz. Şu nereye sabitleyeceğimizi şey yapıyor, ayarlıyor. Şuradan mesela kafasına doğru sabitleyelim. Boyutunu da tekrar biraz küçültelim. Evet, bunu yaptıktan sonra geleceğiz buradan. Şurada mesela seçenekler var. Bunları şu şekilde ayarlayalım. Ondan sonra geleceğiz buradan. Bu şekilde mesela buradan eğer dönen bir şey ise bunları da aktifleştirebilirsiniz. Mesela yakınlaşan bir şey ise, bir nesne ise bunları da aktifleştirebilirsiniz. Burada mesela biz position'ı aktifleştirdik. Buradan buna tıkladığımızda şimdi kendisi nesneyi hareket ederken bu da hareket etmiş oluyor.
Evet, gördüğünüz gibi şu şekilde bitti ayarlarımız. Bakın gördüğünüz gibi nesneyi takip ederek hareket ediyor. Şimdi geleceğiz buradan apply diyoruz. Yani onaylayalım. OK deyip bitirelim. Sonra gelip bizi tekrar eski bir kompozisyonumuza geri aktardı. Şimdi geleceğiz buradan yazımızı, işaretimizi tutup şu şekilde buraya kafasına aktaralım. Aktardıktan sonra böyle nesne hareket ettiğinde de yazımız şu şekilde hareket etmiş oluyor. Buradan süresini de ayarlayabiliriz şu şekilde. Buradan Ctrl A yapıp U yapacağız. Sonra bunların böyle süresini ileri atalım. Şu şekilde. Tekrar eskisine geri dönelim bakalım. Buradan da zamanımızı şöyle ayarlayalım. Evet, gördüğünüz gibi şu şekilde böyle nesneyi takip eden bir işaretçi yazı oluşturduk. Videomuz bu kadar. Farklı bir videoya tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.